Son dakika haber. Luna Park'ta çarpışan arabalar iddiaya göre arkadan çaktığı için arabada inerek arkadaki sürücüyü dövdü. Dövdükten sonra özür diledi. İki şüpheli de şikayetçi olmadı. O anlar bir bir kayıt altına alındı.
Bak sana böyle arkadan çakarım işte.
Hayırdır Hayırdır lan? Ay yat aşağı.
Aa! Aa!
Yat bir daha bana arkadan vurmak neymiş gör.
Aa!
Çok güzel kavgaydı ha. Yeni habere geçiyoruz. Ramazan'da pide sırasında iddiaya göre uzun diye bir kişiye bayılmış numarası yaptı. Beni ambulans değil pide iyileştirir dedi. O anlar kameraya yansıdı.
Aa çok da sıra var ya. Ne yapacağım ya? He buldum.
Abla kendine gel abla. Abla bir şeyin var mı abla hoş.
Beni ambulans değil pide iyileştirir.
Lan Rolcü.
Abi başlattı.
Lan ama. <laughs> Arkadaşlar e, daha demin bir gerginlik oldu. Kameraman önceden başlatmış haberim yoktu. Fenası Kerim. Terbiyesiz adam ya. Tövbe tövbe kravat düştü. Bir sonraki habere geçiyoruz. Yaşlı kadın otobüste çocuğa kalkar mısın ben oturayım dedi. Çocuk olmaz deyince yaşlı kadın gençlik bitmiş deyip camı kırıp atladı. Kanlı ve uygun olmadığından kameraya göstermeyeceğiz. Bir sonraki habere geçelim. Polis memuru görev için dilenci kılığına girdi. Suçluları yakaladıktan sonra dilenci oldu. Ekibimiz röportaj yaptı. İzleyelim.
Abi para verin abi. Çoluk çocuk evde bekliyor abi.
Kardeşim biz haberden geldik yanlış anladın. Biz gidiyoruz.
Arkadaşlar daha demin dilenci bizi soyacaktı. Son anda olay yerinden kaçtık. Son haber sigara isteyen arkadaşına sigara verdi. Patlayan sigara sonucunda kalp krizi geçirdi. O anları görüntüleyelim.
Kanka sigara istiyor musun?
Olur. Çakma var mı?
Ha, Var var. Çakmam var. Dur bekle çakmamı çıkarayım gel yakayım.
O ne kamera mı?